Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korku oyunu çekeceğiz ve bugün yanımda Sabahattin de var da. Sabahattin. Ha bak. O nasıl bir yüz Sabo?
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Sabahattin senden mi korkacağız yoksa canavardan? Dur. Buraya gel buraya. Ay, yok buraya değil buraya değil. Buraya girersek beraber oynayalım. Gel şuraya şuraya gel.
Salih çok komik gülüyorsun. <laughs>
Gir hadi.
Girdim.
İnşallah sadece ikimiz değilizdir. Gelecek var mı? Çıkamıyorum Sebo. Aa 3 kişiyiz.
Ben de çıkamıyorum. Bir kişi daha gelirse.
Sebo bir dakika dur dur yüzüne bakacağım bir dakika. Sebo bu nasıl bir yüz? Neden böyle bir yüz yaptın?
Ben bu oyuna girdiğimde direkt bana bu yüzü verdi. Ben de taktım. Böyle şeyleri severim.
Arkadaşlar bak korkacaksanız boşu boşuna izlemeyin. Çünkü bir dakika dur bir. Senin karakterin içine doğru giriyorum. Kanka bu ne? Gözlerim bu arada oynar gözmüş. Şu anda
Birisi daha gelmiyor mu ya? Birisi daha gelsin.
galiba gelmiyor.
Bizi burada bıraktılar ya.
Arkadaşlar şu anda bekliyoruz. Start.
Aha birisi daha var.
Ah gel.
Benim gözlüğüm Ha geldi.
Ne olur.
Tamam.
Oh tamam.
Oğlum bu Doors gibi ya.
Arkadaşlar.
Baksana bu Doors gibi.
Evet şimdi
Doors'un aynısı bu arada.
arkadaşlar girdik.
Başladık. Tamam çok iyi.
Sabahattin bu ne? Ben orada bir şey gördüm. Aa pil. Aldım valla.
Ya onu ben alacaktım. Neyse sıkıntı yok.
Ben aldım. Aa burada Sabahattin burada kağıtları okuyorum.
Ne kadar bir şeyle hızlı koşabiliyor musun abi?
Yırtık şeytan çıkartma uzmanı notları. Birkaç ay önce burada bir şeytan ortaya çıktı ve bugün şeytan çıkartma uzmanımız görevli şeytanları korumaktır. Ne? Ben bu görevi üstlenmek istemiyorsam ya.
Ne? Bir tuşları hızlı koşabiliyor musun yoksa öyle bir tuş var mı yok mu?
Yok galiba. Kanka buraya geçebilsek var ya burada şey var. Ay pili bıraktım hayır. Geri gel.
Ne var?
İleride anahtar var da buraya geçemiyoruz.
Var bir şey. Lan bir şey gördüm ben. Salih. Bir şey var burada. Çok gizli bir şey gördüm.
Bakayım. Nerede lan?
Çık çabuk oradan, ben bulacağım onu. Ben alacağım onu. Not var bak şöyle. Parçalanmış şeytan kovucu notları. Ama bizim şeytan çıkarmamız başarısız oldu çünkü grupta şeytan çıkarma ritüelini bozan bir sahtekar var.
Oha. Sabahattin bu sensin bence. Arkadaşlar beni takip edin çünkü ben bu oyunu birazcık oynamıştım.
Bilmiyorum.
Beni takip edin. Herkes beni takip etsin.
Katil kim falan var mı? Katil falan var mı?
Canavar var kanka, katil yok.
Aramızda peki birisi... Burada bir tane daha not var.
Bu ses neydi lan?
Bu ne? Okulun 7 korku hikayesinden biri gecenin bir yarısında sınıfta 4 mum yaktıktan sonra kalbimizdeki şeytanı serbest bırakabileceğinizi söyledin mi?
Arkadaşlar ben burada bir şey... Galiba yakmamız lazım çünkü bir tane mum yakılı. Bir tane mum daha yakıldı.
Bu arada aramızda birisi mi var bu arada? Aramızda şey olan birisi mi var?
Yok.
Bu şey eskiden eski bir nottu.
Emin misin?
Hikayeyi derinleştiriyor kanka. 4 mum tutuşturmamız lazım arkadaşlar.
Anladım. Aha. Aha bak ben mum buldum.
Ben bunu tutuşturdum.
Ay yaktım. Yaktım ben.
Ben yaktım. Şuradakini de ben yakıyorum.
Ya yaktım ya. Tamam yak onu. Ne oluyor lan?
Yaptık arkadaşlar, ne oluyor? Bu ne? Abi bu ne?
<gasps> Salih bu ne? Lan kaç!
Hareket edemedim.
Dört mumu şey,
Kanka bana bakın. Benim yanıma bakın. Sandalyelere bak Sabahattin.
bunları ne yapacağız? Mumları mı söndüreceğiz? Ne yapacağız? Robo kırmızı gözlülere bak. Kırmızı gözlüleri söndürecek miyiz?
Hayır, kırmızı anahtar bulmamız lazım da. Kanka ben... Dur bekle, galiba nerede olduğunu biliyorum anahtarın. Burası açıldı mı? Açılmış, anahtarın nerede olduğunu biliyorum.
Beni bırakma. Lütfen.
Arkadaşlar anahtarı aldım.
Salih.
Ya pili bıraktım, dur. Pili al.
Ben alırım pili.
Şarj ettim şeyi. Anahtarı kim aldı?
Ben aldım.
Tamam.
Nereye açacağım?
Ne bileyim. Kırmızı kapı nerede?
<laughs> Buraya.
Burası mı?
Bilmiyorum ki.
Ben bu arada el fenerimi kapattım. Sizin yanınızda duracağım. Şarjım bitiyor. Ay, el fenerimin pili bitiyor.
Aha burası buldum.
Ne? Aç. Aç çabuk.
Açtım.
Arkadaşlar bulduk. Aa, burada not var.
Bir not var, bir not var.
Not sabah sabah sen oku, ben etrafa bakıyorum.
Tamam, okulun 7 korku hikayesinden biri gecenin bir yarısı sağlık odasında dolaştığı söylenen tahta adam hastalarını rahatsız etmiyor mu? Bu arada bir yerde bir tahta adam var. Onu ben fark <laughs> ettim.
<laughs> Şuradaki nota boşu boşuna bakmana gerek yok çünkü aynısı.
Böyle.
Anahtarı bulmamız lazım galiba yine. Burada açılamayan bir kapı var. Not, bir tane daha not buldum ben. Parçalanmış şeyden çıkarma notları. Ha, dur aynısı.
Üst kata çıkacağım lan ben.
Üst kat mı var?
Burada dumanlar bir şeyler var Salih. UV ışık bozuldu olmuyor.
O ses neydi?
Bana ses gelmiyor şu an.
Bana kapı gıcırdama sesi geldi.
Bana ses gelmiyor.
Yok, ben buraya gitmem abi.
Yukarı çıkamıyorum. Karanlık sis yolunu engel... Salih Salih yardım et. Salih geri gelemiyorum.
Çünkü merdivene takıldı, karakterinden düzeldi.
Ha tamam düzeldim. Bir dakika ben yukarı çıkabiliyor muydum?
Ama pili buldum ya. Bilmiyorum.
Karanlık sis... Ha karanlık sis yolunu engelliyor yazıyor.
Tam oraya gitme, karakterin sıkışıyor. Ben daha önce sıkıştım oraya. Sabahattin.
Başka bir not daha var.
Şimdi ne yapacağız?
Şurada da bir tane not var.
Anahtar yok. Bu ne?
Parçalanmış şeytan çıkarma notları.
Spor salonuna gitmemiz lazım. Spor salonuna gitmemiz lazım. Spor soyunma odası mı? Sabahattin. Sabahattin.
Efendim.
Yanıma gel. Ya arkana bak.
Geliyorum.
Yanıma gel. Ben burada bir şey buldum.
Bir şey bulabildim mi?
Yanıma gel.
<gasps> O ne o, ben alacağım.
Tek başıma. Bu ne?
Müdürün bir şeyi.
Kaç.
Müdürün gerçek adı. Müdürün gerçek adı Taki'ymiş.
Chucky. Katil bebek Chucky.
Bir ipucu gönderdim. Bir ipucu gönderdim ben bu arada, bir şey yaptım ama.
Spor salonunu bulun diyor.
Bunları açabiliyoruz. Salih!
Ne?
Anahtar buldum.
Nerede?
Sarı anahtar buldum. Buraları açabiliyorsun, dolapları.
Ver çabuk gel gel o zaman kapı şey gel. Sarı anahtarın kapısına.
Bir dakika, bir dakika, bakıyorum daha var mı bir şey. Tam yok, geliyorum.
Gel sarı kapıyı açalım. Spor salonu burası.
Nerede?
Burada burada.
Ha tamam. Açıyorum. Açtım. Salih, ben çok korkuyorum.
Ben de.
Salih. Aha belki ben ne yapacağımızı buldum bu arada. Şunu alacağız. Atacağız. Bak. Şöyle atıyorsun. Ben niye atamadım?
Dur. Aldım.
Atamıyorum ama.
Ben de atamadım.
Bir şekilde atmamız lazım. Orada bir şey var çünkü bak.
Atacak bir şey bulmak lazım diyor.
Şuradan mı atacağım ya? Bir pozisyon şut için çok zor çizginin arkasına geçmeniz gerekiyor. Tamam, geçtim çizginin arkasına. Attım.
Aa sen
Attım, düşürdüm. Düşürdüm.
aldım.
Ne yazıyor?
Şeytanın gerçek adı Anya'ymış.
Anya. Anya mı? Salih, sende de bir şey var mı? Böyle sağ üstte ipucu yazıyor böyle.
Evet.
O ne böyle kanlı manlı bir şeyler değil mi?
Bilmiyorum. Arkadaşlar varla biz neredeyiz? Valla. Sabahattin bir şey diyeceğim bu arada. Sen müdürün o ne oluyor?
Salih!
Sabahattin
Salih, jumpscare yedim ben.
ben yemedim.
Oh, Salih yardım et.
Tamam.
Salih!
Sabahattin içeride kalmadık.
Ne oldu az önce?
Ben çıkıyorum. O ne?
Salih çabuk girelim, çok korkuyorum.
Arkana bak Sabahattin.
Salih. Allahu Ekber. Niye arkama baktırıyorsun pis çocuk? <laughs> Salih ben çıkıyorum oyundan. Bekle Alt F4 atıyorum şu an.
Hayır, çıkma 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 çıkma. Çıkma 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 çıkma.
Tamam oğlum, şaka yaptım.
Ölene kadar çıkmayacağız. Yukarı çıkamıyorsun. Hayır, hala duman.
Oğlum sen... Yok yok.
Sabahattin.
Sen çıkacaksın. Yok ben çıkmayacağım. Sen çıkacaksın.
Tamam, bu kez ben çık.
Hadi. Ay çıksana.
Sabahattin.
Ben çıkmam ki. Yo bir şey olursa sana olacak. Ben o bir şey olmasını istemiyorum.
Tamam, bir şey yok galiba ya.
Sen gireceksin. Yo ben girmeyeceğim.
Neden?
Öyle. Kapıyı üstüne kapat. <gasps> Salih kapı açılmıyor. İçeride ha şaka yaptım. <laughs> Bu mumlar var burada. Bu mumları yakacak mıyız acaba? Salih. Ne diyor? Okulun 7 korku hikayesinden biri. Görünüşe göre gecenin bir yarısı okulun dairesel koordinatlarında paranormal faaliyetler mi var?
Ne?
Salih biz niye böyle bir oyun oynuyoruz yani?
Keşke 4 bundan sonra Bed Wars çekelim mi?
Bak burada olur. Salih ben ses duydum. Salih! Çınlama sesini duydun mu?
Duydum. Sabahattin ben senin yüzünden korkuyorum. Koridor mu karanlıklaştı?
Aa! Salih! Şaka yaptım, hiçbir şey yok orada.
Kanka var tabii ki de, buraya bak. Sabahattin buraya bak.
Neredesin?
İçerideyim ben.
Lan Salih kapı yok.
Beni görüyor musun?
Salih kapı yok oldu.
Ben çıkamıyorum.
Salih çünkü duvara yapıştı kapı.
Sabahattin.
Salih benim sesim geliyor mu?
Geliyor da beni kurtarır mısın? Ben niye bu odadan çıkamıyorum?
Salih ne oldu biliyor musun? Senin şu an oldu girdiğin kapı var ya, az önce girdiğin kapı.
Evet.
O yok oldu. Ha öyle bir kapı yok yani şu an.
Beni görüyor musun? Şu an aslında yanındayım ha.
Hayır seni görmüyorum. Niye duvara yaklaş? Evet. Ben senin isminin bir şeylerini görüyorum ama içeridesin, duvarın içindesin, bir şeyler ara.
Kapıyı açabiliyor musun? Bu arada hareket edemiyorum.
Kapı yok ki oğlum.
İpuçlarına bak.
Ben buraya girmem ki, hayır. Ben buraya girmeyeceğim, hayır. Salih lütfen çıkalım şu oyundan. Salih aşırı korkunç burası.
Sabahattin, zaten ben takıldım burada. Fener'in şarjı kaç?
Au! Benim 100. Oha benim 123.
Benimki 59'a düştü.
Salih ben çok korkuyorum.
Sanki sadece sen korkuyorsun. Sabahattin.
Efendim?
O ses neydi?
Bir şey olmadı.
Bana don diye ses geldi. Çıkıp Bed Wars mı çeksek acaba?
Burada bir not var. Notu oku. Okula yedi korku hikayesinden biri. Görünüşe göre gecenin bir yarısında belirli yerlerde siyah bir sis belirecek. Sanki siyah sisin içinde bir şey mi var?
Tabii ki de var. Biz onu gördük.
Salih ben de çıkalım. Ben de çıkalım Salih.
Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı bu video. Sıradaki videomuz Bed Wars olacak. Hoşçakalın. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.